Evet değerli dostlar, şu an Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ndeyiz. Burada bir kalorifer suyunda bir kaçak olduğu ihbarı üzerine buraya geldik. Çalışmalarımızı yaptık elhamdülillah. Patlağımızı tespit ettik. Kamerayla ve dinlemeyle teyit ettik. Patlağımız noktasal olarak tam burada. Şimdi burayı açıp bakacağız. Patlağımız orada mı değil mi? Tam şurada. Hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Zaten şu yoğunluktan da belli oluyor. Bu şekilde bir etrafa sızıntı oluşmuş. Evet değerli dostlar, şu an kaçağımızı net olarak tespit ettik. Burada basıncımızı yükselttiğimiz için bu şekilde yukarıya da vermeden direkt aşağı kaçıyor. Tam şurada. Geçmiş olsun.